Derdime ne sigara ne rakı, çare olmaz derdime ne sigara ne rakı. Sebebi sevdam oldu oy, içiyorsam günah mı? Sebebi sevdam oldu oy, içiyorsam günah mı? Bırakın açık kalsın oy Trabzon Tonyatı, yine Karadeniz'de de kayıklarımız battı. Bırakın açık kalsın oy Tonya sanatı, bükme boyuncuğunu da kayıkları. Ya! Ya! Yarın yalanlarına ben dünyada kalmışım. Yarın yalanlarına gençler nasıl kalmışım. Nasıl yanmayayım nasıl, cehennemde neymiş de ben dünyada yanmışım. Cehennemde neymiş de ben dünyada yanmışım. Bırakın açık kalsın oy Tonya sanatı, gene Karadeniz'de de kayıklarımız battı. Bırakın açık kalsın oy Tonya sanatı, bükme boyuncuğunu da kayıkların mı battı, gemilerin mi battı? Ah ulan ah! Çok sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum. Alkışlarla eliniz dert görmesin. Çeyen Hüseyin'e, Sait Uçar'a rahmet diliyorum. Işıklar içinde uyusunlar inşallah. Sizlerden bir alkış alabilir miyim? Sağ olun, var olun. Bugüne kadar bu kaideleri getirip bize bıraktılar. Biz de bayrağı devraldık, devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi Gökhan abi, gel yamadan yamadan yama çamur olmadan. Gençlik kuş oldu uçtu, ben farkına varmadan diyoruz. Hadi bakalım. Elleri göreyim, elleri.
Arkadaşlar, misafirlerimiz lütfen. Bak arkadaki misafirlerimiz izleyemiyor. Rica ediyorum bak bu şekilde karşı tarafa saygısızlık oluyor. Olmuyor efendim. Ya çökerek çekim yapalım ya lütfen boşaltalım bak bu sağ tarafı sol tarafı. İstirham ediyorum bak. İzleyemiyor misafirlerimiz. Gençler, sevgili gençler. Anons yapıyorum, rica ediyorum lütfen. Bak arka masada oturan misafirlerimiz göremiyor efendim.
Ha öyle. Gel gel. Gel yamadan yamadan yama çamur olmadan. Gel yamadan yamadan yama çamur olmadan. Geçti kuş oldu uçtu, ben farkına varmadan. Geçti kuş oldu uçtu, ben farkına varmadan. Bir tosun aldım beşe, zarar ettim on beşe. Geçti yıllar aradan da yok bende eski neşe. Bir tosun aldım beşe, zarar ettim on beşe. Biz de yayladan kalmadı uşaklara bu neşe. Ah ulan! Görüyordu sevdamı diften gelirdi diften. Görüyordu sevdamı diften gelirdi diften. Göremezdim yüzünü arkasındaki yükten. Yüzünü göremezdim andır kalası yükten. Bir tosun aldım beşe, zarar ettim on beşe. Geçti yıllar aradan da yok bende eski neşe. Yaydesine nesine, bordo mavi fesine, beni ölünce kuyunda asar tepesine, Tonya'nın tepesine. O. Yar bakalım yar. Var ol Gökhan.
Yürüyüşün değişmiş, çalımların değişmiş de söyle sevdam hayrola. Yürüyüşün değişmiş, söyle sevdam hayrola. Bir dahaki seneye de, bir dahaki seneye de kim öle kimler kala, kim öle kimler kala, havam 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 o. Şimdi hatırlıyorum, şimdi hatırlıyorum da ha o eski günleri. Nasıl söylerdi çayan, nasıl söylerdi çayan, kim aldı gençliğimi de götürsün versin geri, götürsün versin geri. Unutabilir miyim? Kalbim değil kodamsın. Unutabilir miyim? Kalbim değil kodamsın. Sana kurban olayım da sen benim eski değil de eskimeyen sevdamsın, eskimeyen sevdamsın. Ah ulan! O yalanlar alanlar, canım yanıyor canlar. O yalanlar alanlar, Canım yanıyor canları, görmesin cennet yüzü, görmesin cennet yüzü de seni benden alanlar, seni benden alanlar. Şimdi nasıl yanarım peşine yemeğime, şimdi nasıl yanarım peşine yemeğime. İki şeye pişmanım, sigara içtiğime de, bir seni sevdiğime, bir seni sevdiğime. Nasıl yanıp kalkıyor da su üstü, su üstü, su üstüne martılar, su üstüne martı. Nasıl yenip kalkıyor da e başkan, e başkan, su üstüne martılar, su üstüne martı. Eksi misiller atar da yaşadı, yaşadı, yaşadı martılar, yaşadı martı. Siler atar eksimi de yaşadı, yaşadı, yaşadı martılar, yaşadı martı. Benim suçum vardı da keserdim, keserdim, keserdim yollarını, keserdim yolları. Sen de gördüğün zaman da açardın, açardın, açardın kollarını, açardın kolları. Sen de gördüğün zaman da açardın kollarını, açardın kollarını.